Kırdılar evimin direğini, kırdılar. Kaç evin direğiydi o, kaç evin direğiydi, benim çocuklarımın direğiydi o. Oy babam, kurban olurum sana babam. Babam, babam gelmez artık. Onunki de gitsin gelmesin, babam gelmez artık. Ben kime sarılacağım baba diyeceğim. Bu sıkıştım mı kimi arayacağım baba diye. Babam gün güne gitti. Gün gün hafızası gitti. Ben dedim babam içine attı. Babam kafasını yumrukluya yumrukluya babamın hafızasını sürekli kafasını ovuyordu.
Kafam diyordu, kafam, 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 kafam diyordu.
Sürekli kafasını ovuyordu. Kafasını, babamın hafızasını gö- babam üç yaşındaki çocuk gibi oluyordu babam. Yemek veriyordum eline, kaşını şeyini, ağzını açıyordu çocuk gibi bana yedi. Bilmiyordu ki ben yediriyordum. Ağzını siliyordum. üç yaşındaki torunumun zekasına düştüydü babam. Gidiyor geliyordu. Gidiyor geliyordu. Sayıyordu. Anasını çağırıyordu, babasını çağırıyordu. Gün güne gitti babam. Anneme dedim anne babamın hafıza gitti bak. Babam yumruklanarak gitti hafızası dedim babam. Gün güne gitti. Her gün ilerledi. Her gün ilerledi. Her gün ilerledi. Babam kurban olurum.
Babam adalet bekledi ama adalet
Babamı mahvettiler. Darpten sonra oldu. Boynu ağrırdı, beli ağrırdı. Dün de ovdum belini. Belini ovdum. Dua okudum babama, belini ovdum, ovdum. Yan döndü hafifçe, kolları bağlı. Yan döndü de ovdum babama, dua okudum üstünde. Babam seni çok seviyorum dedim babam. Oy boynunuz koynu, boynunuz kırıladı altınızda kala. Oy babamı bitirdiniz siz oy.
Dün teslim oldu.
Hastanede dört gün yattı, çıkardılar.
Dün teslim oldu, dün teslim oldu.
Doktor çıkarın dedi, anam annem gitti çıkardı. Ben Karaman'dan geldim, şurada yatıyor, kaldıramamış, giydirememiş. Kaldırdık zorla, giydirdik zorla, yatırdık. Yüzü gözü şişmiş, sapsarıydı. Sapsarıydı. Ben dedim tamam babam ölüyor gidiyor dedim. Gidiyor dedim. On gün kaldım yanında, baktım babama, çocuk gibi baktım.
Tarık şunu düzeltsene, şu düzelmedi. Şunu düzelt oğlum.
Altı bezlenir oldu babamın, altından pisliğini aldık. Bez bağladım babama. Babam yürüyemez oldu, kolunun altına girdik, kardeşimle yürüttük. Düştü, kaç kez düştü. Geceleri komşuları kaldırdık da geldi, kaldırdı komşularımız. Oy hakim, oy hakim. Sen onları çıkardın oy hakim. Allah'a hepinize havale ediyorum oy.
Ha, görsünler.
Alın, gösterin.
Hakim de görsün, savcı da görsün bunu.
Oy.
Bunu gösterin, bunu gösterin, bunu gösterin, bunu gösterin.
Ah. Gösterin. Gösterin.
Oy.
Oy, oy.
Oy babam kurban.
Hakim de görsün, savcısı da görsün.
Bastonla geliyordu, tekerlekli sandalyeyle gidiyor.
Avukatlar da görsün bunu görsün. Yoğun bakımda iki haftadır yatıyor. Dört gün az özelde yattı.
Oy.
<laughs> Ulan Ramazan o.
Oy kurban olayım babam, sebepler sebep olsun.
Ulan Ramazan. Onların yüzünden oldu bu. Biz de Ramazan.
Babam içine attı, baba içine atma, kurban olayım, baba içine atma baba.
Onların yüzünden oldu.
Baba içine atma.
Onlar dövdüler, omuzuna çıktılar, omuzuna ezdiler, kafasına ezdiler. Kafam, kafam dedi. Karı kafam ağrıyor, kafam, kafam, kafam. Kafam, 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 kafam dedi, dedi, dedi.
Kafasını ovup duruyordu. Belini ovduruyordu, ağrıyor.
Dedi, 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 teslim oldu, morka koyduk.
Ağrıyor.
Ondan sonra da gün, gün, gün zaten on ikinci ayın on beşinde bir yatakta kalkmadı.
Komşuları çağırıp indiriyorduk hastaneye, komşuları çağırıp yukarı çıkarıyorduk.
on ikinci ayın on beşinde sonra yatakta kalkmadı. Bugün iyi, yarın kötü, bugün iyi. Her gün hastaneye götürdüm, her gün.
Her gün, her gün kötülüyor.
Bütün Mersin hastanelerini arayın, hepsi Ramazan gitmişti.
Her gün kötü. Hepsi biliyor.
Hepsini götürdüm. Hepsini götürdüm.
Hepsi biliyor.
Sonunda da verdim morka.
Hepsi şahit.
Hakim savcı da bunu duysun.
İyi dedikleri adamı görsünler, duysunlar.
Bu, bu müdürü, bu müdürü de dışarıda barındırsınlar.
Canice yapmamış. Daha ne yapacaktı?
Dışarıda barındırsınlar bu müdürü de.
Yatırıp kesecek miydi bu canilik mi olacaktı o zaman?
Bu müdürü de dışarıda barındırsınlar. Bizim evimizi de yıktılar.
Ödül versinler, ödül geri versinler müdürlüğünü, ödül versinler.
Allah onların kökünü getirsin. Kurban olduğum Allah o müdür olmaz olaydı.
Ödül versinler. Ödül versinler.
Benim evimi başıma yıktı, kendinin evi de yıkıla inşallah.
Amin.
Savcı hakim duyun beni Allah rızası için.
Vicdanınız varsa duyarsınız bizi.
Duyun, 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 duyun.
Vicdanınız varsa duyarsınız bizi. Ciğerim yanıyor benim.
Evimizi yaktı, evimizi yaktı.
Benim ciğerim yanıyor. Ölüm Allah'ın emriydi. Babam böyle oldu. Uykularını yitiren babam sabahlara kadar uyumadı. Babam sabahlara kadar o balkon bu oda dolandı. Oturdum.
Okul müdürü bunu bu hale getirdi. iki üç aydır yataklık yatıyor yatakta. Ben akşama kadar, sabaha kadar buna bakıyorum. Konuşamıyor da şimdi. Yürü. Evet.